Merhaba, Proter 50 litre sessiz kompresörle ilgili ufak bir video çekmek istedim. Daha önce çok kısa çekmiştim. Şöyle kompresör ebatı, ölçüsü, değerleri, işte wattı, litresi, saati, zaten bu tarz datalar internette mevcut. Onu geçtim. Şurada etikette de var. Onları dile getirmiyorum. Yani çünkü bunlar genel olarak belli modeller. Tek motor oluyor. İşte kule, başka markaların kule taşın vesairenin falan var. Neredeyse hepsi aynı diyeceğim. Hani sonuçta fabrikasını bilmem ama yani malın aynı olduğu çok belli oluyor yan yana koyduğunuz zaman. İşte getiren kendi markasını basmış edasında. Onun dışında bende bu ürün yaklaşık 3 yıldır var. Ben 3 yıldır ufak tefek hobi işlerimde kullanıyorum. Nedir bu hobi işleri? Darbeli somun sıkma kullanıyordum. Darbeli somun sıkmada, havalı darbeli somun sıkmada aslında beni tatmin etmedi. Çok fazla iş yapmamama, sadece motosikletle ilgili ufak tefek şeyler sökmeme rağmen bana yetmiyordu. O yüzden elektrikli somun sıkmaya geçtim. Ben bunu çoğunlukla temizlik maksatlı kullanıyorum. İşte hava filtresi temizliği, bazı parçaların kurutulması gibi işlerde kullanıyorum. Kondansatör var burada. İşte motorumuz var. Yalan olmasın, kaç litreydi bu? Yazıyor orada 50 litre tankı da. 1100 watt demiş. 1.5 beygir. Devir hızı yazıyor speed kısmında. Weight yazıyor. Noise yazıyor. Ya yanlış hatırlamıyorsam 100 litre dakika mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Hani motorun basma gücü vardır ya. Birazdan kompresörü çalıştıracağım. Darbe şu jacklardan bahsedeyim. Bende daha önce 9 litre Proter vardı. 9 litre Proter'de de aynı sıkıntı vardı. Bence bu tamamen üreticiyle alakalı bir konu. Bu jacklar kesinlikle çok kalitesizdi. Yani geldiğinde bozuk geldi. O kadar yani. Hani bir gün iki gün dayandı değil. Geldiğinde direkt bozuk geldi. Ben değiştirdim bunları. Şu gördüğünüz debi demeyeceğim. Basınç. Basıncı azaltıyor. Basınç ayarını azaltıyor. Debi başka bir şey. Basınç başka bir şey. Debiyi tetikten de az basarak ayarlayabilirsiniz tabanca üzerinden. Bizim köpek birazcık vantaj. Sani gel. İşte orada korkarsın sen. Sen geç. <laughs> Biz debi ayarı <laughs> başa dönelim. Geç kızım. Fırla. Fırla. Koş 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 salona. <laughs> Vantilatörden şeyden kompresörden biraz korkuyoruz. Evde tek korktuğu şey bu yani, evde her şey var, ne bileyim kaynak makinesinden bilmem nesine. Gerçi burada ses yapan bir şey yok, şekil yapmaya gerek yok da. Yani herhangi bir şekilde matkap sesinden falan korkmuyor. Kompresörden rahatsız oluyor.
Debi ayarına gelelim tekrar dediğim gibi. Tetiğe az basmak, çok basmak başka bir şeydir. Bu debidir. Yani mesela suyun akış miktarı gibi düşünelim. Basınçsa ya tabii ki debi de önemli ama basınçsa direkt hani durduramamak gibi diyelim. Çok fazla detaya inmeden. Neyse, finalde kompresör alırken bakılan iki tane değer vardır. Bir, tankın litresi, iki de basıncı. Genel olarak bu tip kompresörler 8 bar civarı verirler. 12-14 bar vermezler. Bu basınç ayarı sadece soldakini kontrol ediyor. Sağdakini de mi ediyordu yoksa? Bir dakika, şimdi anlayacağız. Bir kısalım öncelikle. Bakın göstergeye bakıyorum şu anda. Kıstı. Öbür taraftakini kısmadığına göre aynen öbür taraf sabit. Buraya Allah ne verdiyse basıyor. Bu taraf şuradaki kısmı tahliye ettikten sonra basıncı belli bir şeyde dengeleyecek, bitirecek yani hava şu anda çıkartmayı. Sağ taraf Allah ne verdiyse basıyor. Şuradaki emniyet ventili hani yüksek basınçta oldu ki diyelim ki bu duruk şalter bozuldu. Buradan tahliye ediyor. Ya bunlar normal kompresör özellikleri zaten, yani Amerika'yı tekrar keşfetmiyorum ama bilmeyenler, kompresörle ilgili tecrübesi olmayanlar için kısaca söylüyorum. Şu, yani duruk şalter derler, basınç şalteri derler. Bu genelde bu şekildedir. Kompresörleri açar kapatırken püf nokta olarak söyleyeyim. Ya ben işte yukarıya bir şalter koyayım, ben bir sigorta koyayım, onu açar kapatırım şeklinde kullanmayın. O zaman pompada sıkışma yapar. Şimdi bu pompa çalıştığında bu duruk şalterden ufak bir tahliye ediyor. Örneğin çalıştıralım. Şimdi kapattığım anda ufak bir tahliye edecek. Pompadaki basıncı düşürüyor. Eğer bunu yapmazsa tekrar fiş, yani diyelim çalışırken fişini çektiniz. Bir şekilde işlem yarım kaldı. Tekrar taktığınızda içindeki havanın oluşturduğu basınçla motor bazen kalkamıyor, zor kalkıyor, motoru zorluyor. Niye bozulur kompresör? İşte bu yüzden bozulur. Kullanmayı bilmemekten dolayı bozulur. Ufak tefek şeylere dikkat ederseniz, ister çok kullanın ister az kullanın. Çok büyük bir kronik hatası yoksa zaten bir tane hava tankı bir tane motordan ibaret. Kolayına bozulacak bir ürün değil bu ürün. Ses olayını kamera gerçekten yanıltıyor arkadaşlar. Kamerada bu, yani bunun sesini duymanızın size bir şey yok. Çok fazla zaten üreticilerin de reklam videoları var bu konuyla ilgili. Ses olayı için söyleyeceğim. Ben apartman ortamındayım. Hiçbir komşumun daha bana ya işte evde kompresör çalışıyor, bu nedir ya, bu ses nedir kardeşim ya dediği olmadı. Elektrik süpürgesi gibi çalışıyor diyebiliriz biraz sesli ama normal kompresöre göre en az 1'e 3 oranında daha az. Tekrar bir çalıştırayım kısaca. Basıncı açalım.
Kompresör basıncı çok dolduğunda, hani o 8-9 barlara geldiğinde, yani tepe noktasına, pik noktaya ulaştığında daha fazla bir sıkışma olduğu için daha yüksek bir tıs sesi çıkartıyor. Benim köpek de en çok ondan korkuyor zaten. Emiş sesini azaltmak için biraz şurada hortumlar var filtrenin içerisinde gelen. Şu hortumları biraz uzatırsanız emiş sesi azalıyor. Altta da bir tahliyesi var. Arada sırada tahliye vanasını açıp da tahliye ederseniz iyi olur. Pek de bir şey yok dediğim gibi. Hani ben kalitesinden ve üründen memnunum. Ama hor kullanmıyorum. Özellikle şimdi bunu şantiye ortamında kullanan insanlar için tozda pislikte kullanıyor adam. Hava filtresi tıkandı diye hava filtresini fırlatıp atıyor, elemana veriyorsun malzemeyi. Kompresör bozuluyor. Sonra diyorlar ki bozuldu. Ha, bazı mal vardır tabii ki daha dayanıklıdır şeye karşı, daha zor koşullara karşı. O yüzden hani kesinlikle buna katılıyorum. Ben burada ürünü övmeye çalışmıyorum. Bence hepsi aynı. Diğer markalar da aynı. Daha aynı tipini gördüğüm başka bir marka daha uygun fiyatta olsaydı ben aldığımda onu tercih ederdim. 2019 yılında aldım sanırım. Ben 950 liraya almıştım. Şu an olmuş. TL söylemek işi öldürüyor ama 2023'ün 6. ayındayız. Bugün şu anda 5500 lira. Yani 6 kat civarında artmış fiyatı diyebiliriz. O da dolar bazlı tabii baktığınızda normal, az bile artmış. Böyle bir ürün. Tavsiye ederim. Ne kullanıyordum ben? Dediğim gibi tabanca. Tabanca dışında bir de şu lastik şişirme zımbırtısını kullanıyorum gerektiğinde. Onu da güzel, gayet hızlı şekilde şişiriyor lastikleri. Daha da başka gerek yok yani. Hatta hadi madem video çekiyoruz. Bundan sonrası için ufak bir projem var eğer yaparsak. Pişt, sen değilsin proje. Şurada bir tank var, arıtma tankının eski tankı. Belki onun işte dış oraya bir normal kompresör, zaten hava girişi de vardı. Basit bir lastik şişirme pompasından yedek tanklı bir, yani 4-5 bar da olsa bir basınç verip garajıma böyle minik bir lastik şişirme makinesi yapacağım onunla. Sadece bir drog şaltere ihtiyacım var. 200-300 lira harcasam ve üşenmezsem öyle bir el yapımı kompresör yapma niyetim var. Çok yüksek basınç yapmadan. Çünkü o tank, arıtma tankı şebeke basıncına maruz kalsa da her ne kadar kalkıp 7 bar yemiyor. Gelse gelse 1-1,5 bar gelir ona. 3 bar 4 bar gelebilir adam öldürmeyecek şekilde. Öyle bir projem var. Uzatmıyorum. İşte mevzu bu kadar. Ha, son bir şey. Hortumun çapından bahsedelim. Bu hortum mesela ben 12'lik hortum kullanıyorum. 8 milim kullanıyorlar genelde. 8 milimde debi azalır. Ben daha fazla gelsin elime diye 12 milim kullanıyorum birçok şeyde. Tavsiye ederim, ağır iş yapacaksanız, darbeli somun sıkma falan çalıştıracaksanız. Sanayide bakın en çok 12'lik hortum kullanırlar. Hatta kendime şöyle bir hortum yapmıştım. Bir Sel markasında yanlış hatırlamıyorsam. Kalın 12'lik tüp hortumundan hallice. Maalesef ki Allah'tan Android'e geçtik yani kamera muazzam.
Böyle kalın hortumlar tercih ederseniz aldığınız performans artar. Onun dışında son bir şey daha söyleyeyim. Bunu eğer ben açık bırakırsam hava tankı işte atıyorum 2 gün içerisinde falan 1-2 bar azalıyor. Muhakkak bir yerlerinde ufak tefek kaçak vardır. Her kompresör kendi kendine devreye girer. 2 günde bir falan hava bir tık böyle bir atıyorum gece 5'te uyuyorum, zart diye bir çalışıyor kompresör, vır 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 vır. 5-10 saniye falan çalışıyor. 10 saniye değil, 15-20 saniye çalışıyordur. Hakkını yemeyeyim, azaltmayayım. Gecenin köründe bazen beni sıçratıyor şunu açık unuttuğumda. O yüzden kullanmadığım zamanlarda ben bunu mutlaka kapatıyorum. İnşallah faydalı olmuştur. Gerçi yıl oldu artık 2023. Bunun 50 tane videosunu çektiler ama belki benim söylediğim şeylere değinmemiş olabilirler. Durum böyle arkadaşlar. İyi günler dilerim.